Modern metal mobilya ve dekor fikirleri için 50 harika tasarım. Endüstriyel metal mobilya sistemleri, modern bir görünüm oluşturmak için banyo, mutfak ve evin her bölümünde rahatlıkla kullanılabilir, ayrıca işyeri ofislerinde de tasarım harikası seçenekler sunabilir. Endüstriyel tarzda bir yemek masası ve sandalyeleri düşünün. Metal ayaklar ve ahşap veya cam üst yüzeyler ile harika bir görünüm oluşturabilirsiniz. Modern bir evde, siyah metal raf üniteleri veya metal sehpalara birkaç renkli aksesuar ekleyebilirsiniz. Metal kabartmalı duvar sanatı, sade duvarlara hareket ve stil katabilir. Metal raf veya kitaplık, evinizdeki dekoratif objeleri sergilemek için harika bir yoldur. Modern bir metal avize, oturma odasına veya yatak odasına sofistike bir hava katabilir. Metal bir çerçeveye sahip büyük bir ayna, odanın daha geniş ve aydınlık görünmesini sağlayabilir. Metal bar tabureleri, bir barda veya evdeki bar tezgahında şık bir görünüm oluşturabilir. Minimalist bir stil için, tek bir metal parçayı vurgulamak için duvar rengi ile kontrast oluşturabilirsiniz. Metal bir duvar saati, modern bir evdeki duvar dekoru için harika bir seçenek olabilir. Metal şifonyer veya dolap gibi büyük mobilyalar, modern bir yatak odası için mükemmel bir seçim olabilir. Metal çerçeveli bir yatak, bir ebeveyn yatak odası için modern ve şık bir tasarımdır. Endüstriyel bir görünüm isteyenler, metal borularla yapılan bir yatak çerçevesi veya metal ayaklı bir yatak seçebilirler. Bu tasarımlar sadece evinizi güzelleştirebilecek endüstriyel metal mobilya tasarım seçeneklerinden birkaçıdır. Kendinize ve evinize en uygun olan tasarımı seçerek, konforlu ve güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Bu eşsiz balkon modelleri sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek tasarımlardır. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.